Devam ediyor.
Evet. on sekizinde kurultayımız var. Ama biz kurultayla ilgili değil, daha çok sivil toplum örgütleri halk zaten çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Zaten kendi mecrasında olacak.
Yani kurultayla ilgili olmadığını biliyorum.
İhtiyacı da değil yani.
Daha önce de çok ziyaretinize geldim.
Evet.
Sadece burada güzel
Evet, ziyaretlerimiz bizim zaten bütün kamu kurum ve kuruluşlarının ötesinde bütün e, demokratik kitle örgütleri, sendikalar, e, muhtarlar, e, basın, hepsini zaten sırayla ziyaret edeceğiz. Amacımız seçimden çok önce, yani seçim altı ay yedi ay kala bütün toplumun bütün katmanlarının, bütün kesimlerinin nabzını tutmak, onların görüş ve düşüncelerinden faydalanmak. E, iki bin on beş seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne en güçlü bir şekilde iktidara hazırlamak. Onun için bütün kesimlerin görüşlerine değer veriyoruz. Onların görüş ve düşüncelerine, katkılarını almaya çalışıyoruz. Bu ziyaretlerimizin temel nedeni de bu.
C H P
Sizin de kongreniz var galiba yukarıda.
yukarıda da aşağıda da yani olan kongre <laughs> başlıyor.
Aşağıda da genel kurullarımız da var. Olan genel kurullarımız başlıyor.
Ha, zaten zamanı denk geldi yani.
Aha.
Yani örtüştü o zaman pek şey yapmaz.
Eyvallah.
Şubelerde e, de bu yıl için tamamlanacak.
Evet. Şey miydi?
Genel merkezlerde de tamamlanacak.
Ha.
Dün de oldukça yoğun geçen bir süreç.
Hem genel seçimde olacak hem sendikaların genel kurulları olacak.
Evet, biz de aynı partiye
iki bin on bir yılı hızlı geldi de gitti biraz.
Sizin burada nasıl oluyor? Temsilci seçimi mi yapıyoruz?
delege.
Ya aynı bizim de yani.
Evet. Delege seçimleri gerekiyor. Teşekkürler. Nasıl C H P Türkiye genelinde hızlı bir çıkış yaptı.
Vallahi bize sorarsanız biz çok iyi deriz ama sizin gözünüzde nasıl görüyor, görünüyoruz onu bilmek lazım doğrusu.
Ben de ben Türkiye'de gündem o kadar çabuk değişiyor ki.
Çok, çok hızlı değişiyor.
Yani çok e, Kılıçdaroğlu'yla bayağı hızlı bir çıkış yaptı. Ondan sonra gündem değişti. Başka şeyler çıktı, başka dosyalar çıktı falan. Şimdi
Zaten sol ne zaman güçlenmeye kalksa zaten gündem e, ya göz ötesinden değiştirilir ya da içerideki bazı becerikli insanlar tarafından değiştirilir.
<laughs> kaydırılıyor.
Bir şekilde değiştiriliyor yani.
Evet, evet.
Sol e, bir şekilde
Ama becerikli sayımız da çok fazla gibi geliyor bana.
efendim?
Çok fazla.
Fazla.
Becerikli sayısı da çok fazla.
Yani e, tabii hem e, şeyler de güçlü, onların cüzdanları da güçlü.
Evet.
Öyle şey maharetler de fazla.
En kötü ihtimalle bir futbol maçıyla.
Yani kandırıyorlar vatandaşı.
Yani bir acı olan ne biliyor musun? Başkan, biraz önce bir arkadaşımla da paylaştım da acı olan bu ülkede gerçekten insanların hayır demesi gereken, karşı çıkması gereken şeyi doğalmış gibi refleksle göstererek diyor ki tabii ki bir iktidardır diyor, yaptıklarını karşına alacak diyor. Yani bu çok acı bir şey. Yani bu ülkede insanlar bu tavırlarla devam ederse benim umudum kırılıyor açıkçası. Yani şimdi şey çıkıyor, ya adam siyasal iktidar o kadar çok kötü şeyler yapıyor ki emekçilerle aleyhine. O kadar korkunç şeyler yapıyor. Şimdi asgari ücret vereceğimiz simit parası ya. Simit parası artışı bile çok görüyor. Ki işte biliyorsunuz yani bölgesel bazlı asgari ücret, ödünç işçilik ki bizi de bağlıyor. altı yüz elli yedi değişiklik şu anda torba yasanın içerisinde.
Tabii kamu,
Ödünç, iş, ödünç işçilik artık altı yüz elli yediye de uygulanacak.
Ödünç öğretmenlik.
Yani tabii ben işte ihtiyaç var, seni Marmara Adası'nda altı aylığına şey yapıyorum falan.
Aynen öyle.
Bu ödünç, resmen ödünçtür yani.
kamunun her alanı uygulanmaya başladı.
Bu şekilde şeyler yapıyor ve bizim yurttaşımız ne acıdır ki bunu
Kanıksamış.
Allah'a şükür.
kanıksıyor. Evet.
Ona da şükür. Yani onu diyor.
Kanıksıyor, evet yani. Yani şükürün ötesinde işte şimdi mesela siyasal iktidarın bir sürü hırsızlıkları çıkıyor.
Diyecek bir şey bu.
Yani az çok yani en azından ya da işte muhalefet tarafından dillendiriliyor ya da kimi basın organları tarafından yazılıyor. Ona bile diyor ki ya diyor bal tutan parmağını yalar diyor. Yani bu çok kötü bir şey.
Hayır, şey, hayır.
Yani bu çok gerçekten onur kırıcı bir şey.
Evet, kanıksandığı zaman biriktirmiş
Yani böyle devam ederse de yani hiç iyi olmaz diye düşünüyorum ben. Yani o geleceğe dair umutlarımız kırılıyor. Yani ben en azından bireysel olarak öyle görüyorum süreci.
Yok, esasında umutların kırılmasına o kadar çok katılmıyorum ben. Çünkü bu toplum gerçekten her türlü baskıya, şantaja, devlet olanaklarının kullanılmasına rağmen yüzde kırk iki çok azımsanmayacak rakam. Yani gerçekten ciddi bir rakam. Bu toplumun içerisinde her türlü imkanlara, baskılara rağmen yüzde kırk iki dik durabildiyse, kaldı ki onun ötesinde insanlar serbest bırakılsa da o köy muhtarları aracılığıyla da baskı yapılmasaydı bu topluma, belki kırsal kesimde de bu oran daha değişecekti. Çünkü insanlar e, toplumun büyük bir kısmı bırakın kitabı, gazete okumuyor. Sadece televizyonlardan haberlerin belli bir bölümünü takip ediliyor, ediyorlar. Bunu da hangi kanallardan takip ediliyorlar herkes belli.
Belli zaten.
Yani Kanal yedidir, işte Mesaj'dır, Kanal A'dır, Habertürk gibi kanallar.
Kanal A.
Zaten geçen de enteresan bir şey, sağcı kesimden birisi, ya başkan diyor iki tane kanal kaldı. Birisi diyor ulusal kanal diyor, birisi Kanal B diyor. Onun ötesinde herkes teslim olmuş diyor. Baktığınız zaman artık toplumun dikkatini çekiyor ama toplum e, Teslim olmakla o iç dünyası arasında gidip geliyor. İç dünyasında rahatsızlığı var ama çaresizlik de var. Yani bakıyor kocaman Aydın Doğan bile pes ettirdiyse bunu diyeceğim diyor. Yani ona da yazdırmıyorsa, çizdirmiyorsa diyor ya ben bir asgari ücretli insanım diyor. Buna da şükür diyor. Şükürcülük olayı var ya, şükür toplumumuz, yani kaderine razı toplum. Bu da çok etkiliyor doğrusu. Ama bizim, ben her zaman söylüyorum, sol kendi öz eleştirisini de yapmalı. Ben önce kendimden söylüyorum. Bu sekiz yıllık temel eğitimi ben alkış tutmuştum. Ama yanlış yaptık. Neden yanlış yaptık? O sekiz yıllık temel eğitime taşımalı sistemi koydurmayacak. Köylerde üç tane öğrenciye dahi öğretmen olacak. Neden? Ya bir tane cemaatte bir tane vatandaşa imam varsa üç tane öğrenci de o köyde öğretmen olacaktı. İki iki daha dört. E şimdi ne oldu? Öğretmenler yok. Köylü imamla muhtarın arasına sıkışmış. E tabii ki onların dediğini dinleyecek ve kırsal kesimden istediğimiz desteği, neticeyi alamayacağız. O bakımdan e, orada gerçekten ben e, başta kendim yurttaş olarak kendime de karşı çıkıyorum. O sekiz yıllık temel eğitimde taşımalı sisteme kesinlikle rıza göstermememiz gerekiyordu. O bir boşluk. Çünkü nüfusun yüzde otuz beşi hala kırsalda yaşıyor. Ve Balıkesir'de bu oran daha fazla. Bizim gibi illerde, bakın Kütahya'da, Balıkesir'de bu daha fazla sanayileşmemiş illerde. Onun için biz sol olarak kendimiz ne yaptık, nerede ne yaptık diye bakmamız da lazım yani öz eleştiri yapmamız lazım o konuda.
Ya aslına bakarsanız Ekber abinin normal e, hali değil, bugünkü duygusal tavrı. <laughs> Bizim Eğitim Sen'in ve KESK'e bağlı diğer sendikaların kurulduğu zaman, yola çıktığı zaman ve bugüne kadar bundan sonraki iddiası toplumu, hatta dünyayı değiştirmekti. Bu iddiadan hiçbir zaman vazgeçmedik, bu umutla olan bir şey. Evet, bugün e, siyasal iktidar sayesinde e, bir sürü mantığı var insanlarda. Teslim olmuş gerçekten, yapacak bir şey yok, işsizlik, yoksulluk, yolsuzluk almış başını gidiyor. Ama biz sadece kamu emekçilerinin değil, toplumun tüm kesimlerinin sorunlarını e, dile getirdik ve taşıdık. Birçok siyasi partinin yapamadığı şeyi yaptık bugüne kadar. Bundan sonra da e, bizimle birlikte destek olacak, yardım edecek siyasi partilerle yolumuza devam edeceğiz. Yani umutsuzluk tabii ki yok. Umutsuzluk olsa burada ne işimiz var?
Yani bir de şu var, bir vergi affı denilen bir olay çıkardılar şimdi, vergi kolaylığı. elli katrilyon para fıskıyacaklar eski parayla. elli milyon. Yani çok az bir para değil mi? Yani Türkiye'yi ters yüz edecek bir